Yolda yürüdüğünüzü hayal edin. Modern hayatın sıradan bir günü. Kalabalığın uğultusu, aceleci adımlar, tanıdık yüzler. Ama sonra gözünüze biri takılıyor. Neredeyse insan ama tam olarak değil. Daha geniş bir burun, daha eğimli bir alın ve çok daha sağlam, tıpkı bir kaya gibi bir vücut yapısı. Eğer Neandertaller 40.000 yıl önce gizemli bir şekilde yok olmasaydı, bu sizin her gün yaşadığınız bir gerçek olabilirdi. İki zeki insan türü aynı gezegeni, aynı şehirleri, hatta aynı hükümetleri paylaşıyor. Peki bu mümkün olabilir miydi? Ya da daha korkutucu bir soru. Bu iki türden biri diğerini mutlaka yok etmeli miydi? Bu tür gizemli yolculuklara devam edebilmemiz için Ateşten Önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videomuza başlamadan kanalımıza katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve teşekkür butonuyla da kanalımıza doğrudan destek olabilirsiniz. Bu videoda bir Neandertal ve bir insan çocuğunu aynı sınıfa koyduğumuzda tüm eğitim sistemimizin nasıl paramparça olacağını göreceksiniz. Ve videonun sonunda siyasetin ve demokrasinin biyolojik olarak farklı düşünen iki tür arasında nasıl imkansız hale geldiğini anlayacaksınız. Çoğumuzun, özellikle de Afrika dışındaki insanların DNA'larında %1 ila 4 arasında Neandertal geni taşıdığını biliyoruz. Onlar kanımızda, genlerimizde, yani bir parçamızda yaşıyorlar. Ancak bu genetik miras, bugün gücü, kaynakları ve gezegeni onlarla nasıl paylaşacağımıza dair hiçbir ipucu vermiyor. Asıl kaos, insan hayatının en temelinden, yani çocukluktan başlardı. Bir an için düşünün. Bir yanda bizim türümüze ait meraklı ve sosyal bir çocuk, diğer yandaysa on binlerce yıllık bir mirası taşıyan sessiz ve gözlemci bir Neandertal çocuğu. Aynı sırada oturuyorlar. Beyin boyutları neredeyse aynı. Ama zihinleri iki farklı evren gibi işliyor. Bizim çocuğumuz öğretmenin anlattığı soyut bir matematik problemini ya da bir masalın ardındaki mecazi anlamı hızla kavrardı. Hayal gücü sınır tanımaz, sosyal ipuçlarını anında yakalar ve arkadaşlarıyla karmaşık oyunlar kurardı. Diğer yandaysa Neandertal çocuğu tüm bu soyut kavramlar karşısında zorlanırdı. Onun zihni, kelimeler ve semboller yerine nesneler ve mekanlar üzerinden çalışırdı. Öğretmenin anlattığı teorik bir derste sıkılırken, eline bir yapboz ya da karmaşık bir mekanik oyuncak verildiğinde, inanılmaz bir hassasiyet ve uzamsal farkındalıkla harikalar yaratırdı.
Öğretmenler ne yapardı? Sadece biri için tasarlanmış eğitim yöntemleriyle temelde iki farklı zeka türünü eğitmeye çalışırken çaresiz kalırlardı. Bu fark sadece bir öğrenme stilinden ibaret değil. Bu, beynin mimarisindeki köklü bir ayrımdan kaynaklanıyor. Bilim insanları, Neandertal kafataslarının bizimkine göre daha uzun olduğunu ve arkasında oksipital topuz adı verilen belirgin bir çıkıntı bulunduğunu söylüyor. Bu anatomik yapı, beyin bölgelerinin organizasyonunu tamamen değiştiriyordu. Yapılan tomografi taramaları, Neandertallerin beyinlerindeki cerebellum yani beyincik bölgesinin bizimkine oranla daha küçük olduğunu gösteriyor. Beyincik, motor becerileri, dil işlemeyi ve en önemlisi sosyal yetenekleri yöneten bölgedir. Onların beyinleri ise görme ve hareketi kontrol eden alanlarda daha gelişmişti. Sanki doğa onları kelimelerle dolu bir sosyal dünya için değil, avın hareketini ve bir mızrağın yörüngesini hesaplamakla geçen bir fiziksel dünya için tasarlamıştı. Dahası, modern insanlarla Neandertaller arasında beynimizin ön lobunda ne kadar nöron ürettiğimizi etkileyen tek bir gen farkı olduğu düşünülüyor. Bu küçücük genetik fark, soyut düşünme ve planlama yeteneğimizde bize ezici bir üstünlük sağlamış olabilir.
Bu biyolojik gerçekler okul hayatını tamamen kabusa çevirirdi. Bir Neandertal çocuğunun beyninin yetişkin boyutuna ulaşması, bir insan çocuğuna göre yıllar daha uzun sürerdi. 8 yaşındaki bir insan çocuğu, yetişkin beyin boyutunun %95'ine ulaşmışken, aynı yaştaki bir Neandertal çocuğu ancak %87'sine ulaşabilirdi. Bu, onların daha uzun öğrenme sürelerine ve tamamen farklı eğitim yaklaşımlarına ihtiyaç duyacakları anlamına geliyordu. Hızlı tempolu derslerde kaybolurlar, ancak dikkatli gözlem ve el becerisi gerektiren konularda, örneğin marangozlukta, tamir işlerinde veya laboratuvar çalışmalarında inanılmaz bir başarı gösterirlerdi. Bu durum, kaçınılmaz olarak toplumda derin bir ayrışmaya yol açardı. İş piyasasının ikiye bölünmesine. Neandertaller, üstün görsel ve mekansal zekalarıyla mühendislik, mimari, hassas imalat ve cerrahi gibi alanları tamamen domine ederlerdi. Onların atalarının Levallois tekniği adını verdiğimiz bir yöntemle, tek bir taştan inanılmaz derecede karmaşık ve standart aletler ürettiğini biliyoruz. Bu, bir heykeltıraşın mermer bloğun içindeki heykeli görmesi gibi, taşın içindeki potansiyel aletleri görebilme ve onları kusursuz bir planlamayla ortaya çıkarma yeteneğiydi.
Bu zihniyet, modern dünyada onları en aranan teknisyenler, ustalar ve mühendisler yapardı. Onların inşa ettiği binalar, estetik olarak belki sade ama depremlere ve fırtınalara yüzlerce yıl dayanacak kadar sağlam olurdu. Diğer yandaysa biz Homo sapiensler, soyut düşünme ve sosyal zekamızla pazarlama, sosyal ağlar, sanat, siyaset ve inovasyon gibi alanlarda tekel oluştururduk. Hızlı düşünme, ikna kabiliyeti ve büyük grupları organize etme yeteneğimiz bizi bu alanlarda rakipsiz kılardı. Bu bir ayrımcılık olmazdı. Bu sadece her türün kendi bilişsel güçlerine göre doğal olarak alanını bulması olurdu. Şantiyeler, ameliyathaneler ve teknik laboratuvarlar ağırlıklı olarak Neandertal alanları haline gelirken, reklam ajansları, sosyal medya şirketleri ve danışmanlık firmaları insanlara ait kalırdı. Ancak işin gerçekten karmaşıklaştığı ve toplumun temelini sarstığı yer iki tür arasındaki melezleşme olurdu. Binlerce yıllık komşuluk kaçınılmaz olarak melez çocukların doğmasına neden olacaktı. Bu çocukların bilişsel profilleri ise tamamen öngörülemezdi. Kimi bir Neandertal'in uzamsal zekasını ve bir insanın sosyal öğrenme yeteneğini miras alabilirdi. Kimi ise bir insanın inovasyon hızına ama bir Neandertal'in hassas dokunlanmasına sahip olabilirdi. Öğretmenler artık her bir çocuğun sadece öğrenme stiliyle değil, temel beyin mimarisiyle farklı olduğu sınıflarla yüzleşmek zorunda kalırdı. Çözüm ne olurdu? Toplum kaçınılmaz olarak paralel eğitim sistemleri yaratmak zorunda kalırdı. Neandertallere odaklanmış okullar, uygulamalı öğrenmeyi, uzun pratik sürelerini ve görsel mekansal problem çözmeyi vurgulardı. İnsan odaklı okullarsa mevcut sistemde olduğu gibi hızlı bilgi işlemeye, soyut düşünmeye ve sosyal işbirliğine devam ederdi. Melez çocuklar içinse tamamen modüler, her çocuğun ihtiyacına göre adapte olan, hatta aynı ders içinde bile öğretim yöntemlerini değiştiren esnek programlar gerekirdi. Ancak bu eğitim kaosu yaklaşan siyasi fırtınanın yanında bir hiç kalırdı.
Seçim gününü hayal edin. Seçmenlerin yarısının diğer yarısından sadece siyasi olarak değil, biyolojik olarak tamamen farklı düşündüğü bir seçim. Demokrasi bildiğimiz şekliyle imkansız hale gelirdi.
Bir tür sosyal ilişkilere ve toplumu en fazla 50-100 kişilik küçük akrabalık temelli gruplar üzerinden anlarken, diğeri yüz binlerce, hatta milyonlarca üyesi olan devasa hiyerarşik toplumlar inşa ederken, adil bir seçim nasıl yapılabilirdi? Sibirya'daki Çagirskaya mağarasından elde edilen genomik veriler, Neandertallerin baba-kız ilişkileri gibi yakın akraba bağlarına ve en fazla 20 ila 50 bireyden oluşan küçük topluluklara işaret eden genetik kanıtlar sunuyor. Sosyal organizasyonları kadınların gruplar arasında hareket ettiği, erkeklerin ise yerinde kaldığı bir düzen üzerine kuruluydu. Bu sıkı sıkıya bağlı aile ağaçları yaratıyor ancak siyasi birimlerinin boyutunu ciddi şekilde sınırlıyordu. Onlar için liderlik en iyi avcı ya da en bilge yaşta demekti. Kararlar grup içinde yüz yüze tartışılarak fikir birliğiyle alınırdı. Biz insanlarsa binlerce üyeden oluşan karmaşık toplumlar geliştirdik. Liderliği de hiç tanımadığımız milyonlarca insanı temsil etme yeteneği olarak gördük. Temsil, yönetişim ve kanunlar hakkında tamamen farklı fikirler ürettik. Bu iki farklı dünya görüşü sandık başında çarpıştığında ne olurdu? Temsil krizi kaçınılmazdı. Eğer Neandertaller doğal olarak 50 kişilik topluluklar kurarken insanlar 10.000 kişilik şehirler inşa ediyorsa oyları nasıl adil bir şekilde sayardınız? Her bireyin oyuna eşit ağırlık mı verirdiniz? Bu durumda sayıca çok daha fazla olan insan nüfusu Neandertallerin iradesini tamamen ezer geçerdi. Yoksa farklı sosyal yapılara hesaba katan bir tür orantılı temsil sistemi mi yaratırdınız? Bu durumda da bir tür mutlaka haksızlığa uğradığını düşünecekti. Yasal haklar tanımlanması bir kabusa dönüşürdü. İnsan hakları evrensel olamazdı. Çünkü insan artık evrensel bir kavram değildi. Neandertallerin küçük grup sosyal ihtiyaçlarını tanıyan yasalara ihtiyacı olurdu. Belki de mülkiyet hakları özel mülkiyet yerine ortak mülkiyeti desteklemeliydi. Anlaşmazlıkların çözümü yabancıların olduğu mahkemeler yerine geniş aile ağaçları aracılığıyla sağlanmalıydı. Biz insanlarsa bireysel haklar, özel mülkiyet ve tarafsız mahkeme sistemleri talep ederdik. Her bir kanunun, her bir yönetmeliğin farklı türler için ayrı hükümleri olması gerekirdi. Sadece şehir planlaması bile sonsuz siyasi çatışmalara yol açardı. İnsanlar yüksek yoğunluklu konutları, toplu taşıma ve merkezi altyapıyı zorlarken Neandertaller dağınık yerleşimleri, aile yerleşkeleri ve yerel kaynak yönetimini tercih ederlerdi. Sosyal hizmetler tamamen farklı yaklaşımlar gerektirirdi. Bizler devasa hastaneler ve okul sistemleri isterken onlar toplum temelli bakımı ve geniş aile grupları içinde eğitimi savunurlardı. Bu siyasi parçalanma toplumun kendini organize etme şeklini baştan aşağı yeniden şekillendirirdi. Demokrasi yok olmazdı ama yan yana işleyen çoklu paralel sistemlere dönüşürdü.
İki farklı insan türü için inşa edilmiş bir şehirde yürüdüğünüzü düşünün. Bu şehri insan medeniyet olarak tanımakta zorlanırdınız. Bizim için sıradan olan en temel altyapı bile daha tıknaz, daha kısa ve tamamen farklı yapılı bedenlere uyum sağlamak zorunda kalırdı. Araştırmalar, Neandertallerin soğuk iklime adaptasyon olarak %20'ye kadar daha sağlam göğüs kafeslerine ve daha büyük akciğer kapasitesine sahip olduğunu gösteriyor. Kapılar ve toplu taşıma koltukları onların oranlarına uyacak şekilde daha geniş ve daha alçak olmak zorunda kalırdı. Mobilyalar tamamen farklı konfigürasyonlarda üretilirdi.
Teknoloji bile ikiye ayrılırdı. Onların hassasiyet ve dayanıklılığa odaklanması muhtemelen modern teknolojilerine de yansırdı. Biz insanlar hızlı inovasyonu ve planlı eskitmeyi, yani ürünlerin kısa sürede bozulup yenisinin alınmasını önceliklendirirken, Neandertaller yüzlerce dayanacak şeyler inşa ederlerdi. Onların yaptığı bir araba belki daha yavaş ve daha az gösterişli olurdu ama bir asır sonra bile çalışırdı. Mimari temelden ikiye bölünürdü. Neandertal binaları daha kalın duvarlara, güçlendirilmiş temellere ve hassas bir şekilde monte edilip sökülebilen modüler tasarımlara sahip olurdu. Atalarının 176 bin yıl önce Fransa'da bir mağaranın derinliklerinde dikitlerden oluşan halkalar inşa ettiğini biliyoruz. Bu, karmaşık uzaysal inşaatları planlayabildiklerini ve yüzlerce elementi mükemmel daireler halinde düzenleyebildiklerini gösteriyor. Bu zihniyet onların şehirlerini de şekillendirirdi. Yapısal bütünlüğün estetik yeniliğe üstün geldiği sağlam ve işlevsel yapılar. Kültürel ifade bile farklı duyusal çizgiler boyunca ayrılırdı. Neandertallerin kırmızı aşı boyası ve manganez oksitler gibi doğal pigmentleri sembolik amaçlarla kullandığını, süslü deniz kabuklarını orijinal yerlerinden kilometrelerce uzağa taşıdığını biliyoruz. Onların sanatı, dokunsal deneyimleri, hassas geometrik desenleri veya doğal pigmentlerle olan bağlarını yansıtan toprak tonlu renk paletlerini vurgulayabilirdi. İnsan sanatı ise muhtemelen soyut kavramlara, parlak sentetik renklere ve hızlı stilistik değişimlere odaklanmaya devam edecekti. Tüm bu uyum sağlama çabaları bizi daha derin bir soruyla yüzleşmeye zorlardı. Aslında neye uyum sağlıyoruz? Bu senaryo bizi insan kimliğinin temelini sorgulamaya itiyor. Neandertallerin hayatta kaldığı bir dünyada insan hakları kavramı karmaşıklaşır. Çünkü insan kelimesi artık tekil değil, çoğul bir anlama gelirdi. Bu durum bizi kişilik, onur ve aidiyet kavramlarını tamamen yeniden tanımlamaya zorlardı.
Tarih, yasaların yeni popülasyonlarla birlikte evrildiğini gösterir. Bu çoğul insanlık, radikal bir yasal değişimi daha tetiklerdi. Hakların türe özgü mü olması gerektiğini veya türden bağımsız olması gerektiğini belki de yüzyıllarca tartışırdık. Bu senaryonun en rahatsız edici yanı, zeka, değer ve kimlik hakkındaki mevcut ön yargılarımızı, farkında bile olmadığımız taraflarımızı ortaya çıkarmasıdır. Biz kendi türümüz içindeki çeşitlilikle bile zar zor başa çıkıyoruz. Gerçek bir türler arası bir arada yaşama, daha önce hiç ulaşamadığımız bir empati seviyesi gerektirirdi. Nihayetinde, Neandertallerle bir arada yaşamak, insan olmanın ne anlama geldiği ve kendimiz olmanın ne anlama geldiği hakkındaki en derin varsayımlarımıza meydan okurdu. Belki de onların yok oluşu bizim için bir trajediden çok, karmaşıklığını asla çözemeyeceğimiz bir dünyadan kaçış biletiydi. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. AteştenÖnce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler, tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayanmaktadır. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.